Sevgili Başak, tam şu an senin için çok özel bir tarot açılımı yapacağım. Burada Başak Rehberi kanalında uzun yıllardır edindiğim tecrübe ve içtenliğimle yine senin yanındayım. Bugün kartları karıştırırken kalbimde bir kıpırtı var. Sanki evren sana biraz sabır, biraz cesaret ve önemli bir karar mesajı yollamak istiyor. Bugünün yolculuğuna dair gerçekten bir dönüm noktası olabilir mi diye düşünüyorum. Belki uzun süredir üzerinde durduğun bir iş ya da aile meselesiyle ilgili, belki içsel olarak kendini daha fazla sorguladığın bir gün olacak. Hadi bakalım, derin bir nefes al, kartları karıştırıyorum. Ellerim kartların üzerinde ve içimde büyük bir heyecan. Acaba evren bugün sana ne söyleyecek, hangi mesajı iletecek? Hazır mısın? O zaman başlıyoruz. İlk kartımızı çekiyorum. Ellerim kartların üzerinde bir başakın titizliğiyle seçiyorum. Ve karşımıza çıkan kart, Tılsım Prensi, hem de ters. Şimdi bu kartın enerjisine odaklanalım. Tılsım Prensi normalde yeni projelere başlamak, istikrarlı bir şekilde bir şeyleri inşa etmek, somut adımlar atmak demektir. Ancak ters geldiğinde enerjide bir duraksama, yavaşlama ya da belki motivasyonda bir düşüş anlamına gelir. Sevgili Başak, sen ki genelde her işi en ince ayrıntısına kadar planlayan, adım adım ilerleyen birisin. Bugün sanki bu rutinde bir aksama var. Mesela işte ya da okulda üzerinde çalıştığın bir proje beklenmedik bir gecikme yaşayabilir. Belki bir iş arkadaşın ya da bir aile üyesi taahhütlerini yerine getiremeyebilir. Ya da kendini biraz yorgun, motivasyonsuz hissedebilirsin. Sanki kafandaki o yapılacaklar listesi bir türlü tamamlanmıyor gibi. Hikayeyi buradan kuralım. Diyelim ki iş yerinde bir sunum hazırlıyorsun. Her şeyi en ince detayına kadar düşünmüşsün ama bir türlü son noktayı koyamıyorsun. Ya da evde bir tadilat planın var, ustalar bir türlü işleri tamamlamıyor. Bu ters enerji seni yavaşlatıyor ama bir yandan da sana dur, bir şeyleri tekrar gözden geçir diyor. Belki gereksiz ayrıntılara fazla takıldın ya da sürekli mükemmeliyet peşindesin. Tılsım Prensi ters geldiğinde bu detaycılığın bazen seni engelleyebileceğini hatırlatıyor. Kendini fazla zorlamaktan, sürekli kontrol etmeye çalışmaktan yorulmuş olabilirsin. Bugün akışta biraz yavaşlama var ama bu bir kayıp değil. Sadece enerjini yeniden düzenleme zamanı. Kendine sor, nerede fazla takılı kaldın, neyi bırakabilirsin? Ve hatırla, bazen gelişebilmek için bırakmak da gerekir sevgili Başak. Sıra geldi ikinci kartımıza. Şimdi tekrar kartları karıştırıyorum, içimde bir heyecan dalgası. Acaba bir sonraki mesaj ne olacak? Ve ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart asılan adam, hem de ters. İşte burada işin rengi değişiyor. Asılan adam zaten bir duraksama, bekleme ve olaylara farklı bir açıdan bakma zamanını simgeler. Ters geldiğinde ise bu bekleme haline karşı koymak, sabırsızlık, hatta sıkışma hissi anlamına gelir. Sevgili Başak, muhtemelen bugün hayatında bir şeyi değiştirmek istiyorsun ama bir türlü harekete geçemiyorsun. Belki kendini bir çıkmazda hissediyorsun. Sanki her şey durmuş gibi ama sen bir hareket, bir çözüm arayışındasın.
İşte tam burada bir Başak'ın analitik zekası devreye giriyor. Detaycı yapınla her olasılığı düşünüyorsun ama bu sefer o kadar çok analiz yapıyorsun ki harekete geçmekte zorlanıyorsun. Mesela iş yerinde bir terfi ya da yeni bir iş fırsatı var ama risk almaktan çekiniyorsun. Ya da ilişkinde bir konuşma yapman gerekiyor ama sürekli erteleyip duruyorsun. Asılan adam ters geldiğinde evren sana artık bekleme, harekete geç diyor. Ama tabii ki Başak olarak hemen kontrolü elden bırakmak kolay değil. Bu kart diyor ki, bugüne kadar denediğin yöntemler seni bir sonuca ulaştırmadıysa belki de farklı bir bakış açısı gerekiyor. Hadi düşünelim. Diyelim ki bir arkadaşınla aranda bir kırgınlık var. Sürekli analiz ediyor, olayları tekrar tekrar düşünüyorsun ama bir türlü konuşmaya cesaret edemiyorsun. Belki de bir adım atmak, karşı tarafın ne söyleyeceğinden korkmamak gerekiyor. Tılsım Prensi tersinin verdiği duraksama enerjisiyle birlikte bugün senin için gerçek bir meydan okuma ortaya çıkıyor. Bir yandan yavaşlamışsın, bir yandan da çıkış arıyorsun. İşte hayatına yeni bir pencere açmak için bu iki kartın mesajı çok önemli. Kendi iç sesini dinle, gereksiz analizleri bırak, olaylara farklı bir açıdan bak ve küçük bir adım at. Unutma, bazen en büyük değişimler en basit cesaretle başlar. Kendini sıkışmış hissettiğin yerde belki de bırakmak ya da vazgeçmek yerine yeni bir yol denemek gerekiyor. Bugün senin için bu meydan okuma tam olarak burada. Analiz etmeyi, düşünmeyi bırak ve artık yeni bir adım atmaya hazırlan. Başak olarak bu sana zor gelebilir ama unutma, her yolculuk bir adımla başlar. Ve şimdi geldik son kartımıza. Son karta yaklaşırken sanki bütün enerji bir noktada toplanıyor. Ellerim kartların üzerinde tam da Başak Burcu'nun o sabırlı bekleyişine uygun bir şekilde seçiyorum. Ve işte karşımızda Adalet. Bu kartı açtığımda içimde bir huzur ve ferahlık hissi var. Çünkü adalet kartı dengeyi, hakkaniyeti ve doğru olanı temsil eder. Bugün evren sana diyor ki hangi kararı alırsan al, hangi adımı atarsan at, dürüst, adil ve dengeli ol. Özellikle ikinci kartta yaşanan sıkışma ve sabırsızlık hissini adaletin cesaret veren enerjisiyle dengeleyebilirsin. Adalet kartı sana çok net bir tavsiye veriyor sevgili Başak. Bugün elindeki bilgileri ve duyguları bir terazide tart. Olaylara soğukkanlı ve objektif yaklaş. Mesela biriyle konuşacaksan ön yargılarını bir kenara bırak. İş yerinde bir karar alacaksan kendi hakkını koruduğun gibi başkalarının hakkına da dikkat et. Başak Burcu olarak zaten son derece objektif ve adil bir insansın ama bazen kendini çok fazla eleştiriyor ya da hatalarını büyütüyor olabilirsin. Adalet kartı özellikle kendine karşı daha nazik, daha dengeli davranmanı istiyor. Şunu yapmalısın. Bugün bir konuyla ilgili karar verirken kendine ve başkalarına adil ol. Kimseyi suçlama, olayları fazla büyütme. Şundan kaçınmalısın. Mükemmelliyetçilik yüzünden kendini ve başkalarına aşırı eleştirmekten uzak dur. Unutma ki her insan hata yapabilir ve önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak. Bugün bir işinle ilgili karar verirken yalnızca mantığına değil kalbine de kulak ver.
Adalet kartı sana diyor ki, dürüst ol, adil ol ve kendine karşı nazik ol. Bir karar verirken vicdanının sesini mutlaka dinle. Çünkü bugün attığın adımlar ileride sana büyük bir huzur getirecek. Ne olursa olsun Başak olmanın getirdiği o mükemmeliyetçi bakış açısını biraz yumuşat ve kendini ödüllendirmeyi unutma. Bu rehberlik sana dokunduysa enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi kartın seni en çok etkilediğini yazmayı unutma. Her bir yorumunuz bana enerji olarak geri dönüyor ve böylece Başak Rehberi ailesi daha da büyüyor. Yarınki açılımda çok ilginç bir para haberi görünüyor. Özellikle maddi konuda sürpriz gelişmeler olacak gibi. Bildirimleri açarak bu önemli mesajı ilk sen duyduğundan emin ol.
Sana kocaman bir enerji, bol huzur ve cesaret diliyorum. Unutma, her yolculuk bir adımla başlar ve sen o adımı atacak güce sahipsin. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendine iyi bak sevgili.